Hoş geldiniz arkadaşlar, bakın.
Karı al hadi.
Tamam.
Al karı. Evet. Evet, bay bay mı yapıyorsun? <laughs> Hep ayağıma kar attın. Nisara, hep ayağıma kar attın. Ne? Duyamadım. Bir daha söyle. Bir daha söyle. Nisara, bir daha söyle. Dedi, beni çok mu seviyorsun dedim. Bir daha söyle. Hadi bir daha söyle Melisara. Melisara, bir daha söyle. Evet, hadi bir daha söyle. Söyle bir daha. Evet, şu kadarcık kar kalmış bak. Bu kadarcık kar kalmış. Eridi kar. Evet, orada da az bir şey var. Tamam, gidelim mi artık Melisara? Tamam, artık oynadın. Hadi gel. Ben de seni. Hadi gel.
Geldiniz, hadi kapatın.